Sürüyle kalan iki erkek kardeş hala oyun yapıyor. Yardımcı susam artık bulanık olmaları için kuzey çıkışı aslan Şimdi kendi yavrularına aktardıklarında bilgiler nesilden nesile geçiyor. Ya da çocuklara yardım barışın son ülkesinde Neredeyse bir aylık olan iki yavru aslan boyunlarına geçenin heyecanıyla artık Şeker boyunları. Yardımcı susam Azalan av, genç aslanı savaşa gitmeye çok şaşırttı. Kalan çocukları da bu durumda. Hala bazı yeni Boynuzlar cesametiyle donatılmış anne aslan artık dalarca onlar için rahatlatıcı.
Evet arkadaşlar, babam gel. E, babam uyuyordu, ondan dolayı konuşamadım. Şimdi konuşabilirim. Beyler bak, üçüncü dakikadayız ama yemin billah yirmi dakikadan fazladır bu video için uğraşıyoruz. Arkadaşım sıkıldı. Bak şahidim diyor. Adam iki saat bıktı. Adam iki saat bıktı. Hatta videoyu iptal edek falan dedi. İptal edecektik. Hatta. Bu arada babam uyandı, konuşabilirim. Ama sana yazacağım. Neyse. Bu arada arkadaşlar e, bu akşam video beklemeyin. Halam gibi gideceğim. Ha, bu akşam çekersem de gitmeden önce bir iki tane çekerim. Neyse, yarın pazartesi, Allah kahretsin. Vay anasını avradını ya. Neyse şöyle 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 şöyle. Lan ciddi mi oğlum ya? Neyse. Ananı avradını. S M P videoları için heyecanlanıyormuş. Merak etme. Gelecek. Ha orada arkadaşlar bazen Titan Speakerman olmadan, yani gerçek ismini es-, beni izleyenler biliyor. Ha onunla çektiğimiz videolar. Neyse. Bazı bazen de Kerem olmadan, ya Kerem de gelecek. Bu arada Bedirhan diye bir tane arkadaş var, o da gelebilir. De Kerem ve Bedirhan hesabı ortak kullanıyor. Ondan dolayı ikisini beraber görme ihtimaliniz yüzde yirmi. Çünkü bazen olur be, ben Bedirhan Kerem'in hesabındayım şu an, ben bir iki dakika oynayacağım çıkacağım denilebilir. Canavar evimi yaptım, bu ne? What the? <laughs> Ses gel, ses gel kanka, ses gel, ses gel. <laughs> Böyle.
Hayır.
Anam. Tövbe estağfurullah, ödüm patladı lan.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada bu çocuğun adını beni eskiden beri izleyenler biliyor.
Niye?
De şimdi söyleyeyim, kendisi istemiyor. Kesinlikle bu çocuğun adı Berkecan değil. Kesinlikle bu çocuğun adı kesinlikle Berke değil abi.
Evet değil.
Kafası özlü olacağız. Çocuk, çocuğun sesi kalın, benden küçük ama çocuk. Benim sesim dört yaşındaki küçük, engelliyim sizi. Bunu ben yazdım he. Dream'in engeli yok. Yani Speakerman'ın. Varsa da ben bilmiyorum abi. <laughs> Salla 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 main salla. Neyse. <laughs>
Başlar siz hain nomnom.
<laughs> Engelli oldum.
Hocam orucu, hocam oruç olduğumu unutup bir buçuk litrelik su içtim.
Kendimi
Orucum bozulur mu?
Yok kanka bak bilmeden yaparsan bozulmaz. Kanka bak geçen ne oldu biliyor musun?
Ay,
Geçen ben oruçluydum. Neyse sonra top ayağım takıldı.
uçuyor.
Bak beni dinle, sözümü kesme. Bak şimdi. Bir gün oruçluydum yine. Topa ayağım takıldı. Neyse top bir an yemeğe çarptı. Yemek benim ağzıma girdi. Sonra ben de yuttum. Sonra top bir de suya çarptı. Suyun kapağı da açıldı tabii bir yere çarpınca. Neyse sonra benim ağzıma girdi su. <laughs> Neyse ondan sonra da annem dolma yapmıştı. Dolmaya tabak çarptı. Sonra tabaktaki dolmalar uçtu, benim ağzıma girdi. Sonra ben de bir güzel yedim. Orucum bozulmuş mudur? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar arkadaşlar.
Topun orucu bozulmuş olabilir.
Bu video bu kadar. Eğer video ben size aktif siz lan sen abi sesi kapat, rezil olduk. Hadi görüşürüz.